Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere top lane'de Q'su bufflanan Mordekaiser oynuyoruz arkadaşlar.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Q'su artık tekli hedeflere daha da fazla vuruyor. Eskiden vurduğundan daha da fazla vuracağı için tekli hedeflere tak tak bam bam güm güm indirmeyi başaracağız arkadaşlar. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Karşımızda Yasuo var. Hiç sevmediğim bir matchup. Allah nazarlardan saklasın. Yasuo ile kapışmaktan nefret ediyorum. Bu arada arkadaşlar video like ve yorumları bırakırsanız şu an durdurup sevinirim deyip hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi karşımıza Yasuo'yu bekliyoruz. Minyonlar da harekete geçti. Ee, karşı piklerde böyle önce Morde'nin skill'lerinden biraz bahsedelim arkadaşlar. Q'muz yere doğru şöyle vuruyor arkadaşlar. Adama vurduğumuz zaman tekli hedefse, adam tekse yani tek kişiye değmişse daha fazla vuruyor. E'miz adamı kendimize doğru çekiyor. W'muz arkadaşlar altımızda kalkan birikiyor biriyle savaştıkça. Bastığımız zaman ilk başta kalkan veriyor. İstersek onun canını da çevirebiliyoruz az bir miktarını. R'miz adamı arenaya çekiyor. Ve arenada zırh ve büyü direncini aldığımız için arkadaşlar adam çok güçsüz kalıyor. En son ise arkadaşlar pasifimiz, adamı üç tane vurduğumuzda skill'le ya da herhangi bir şekilde normal e, etrafımızda bir alan çıkıyor. Bu alan adama hasar vermeye başlıyor. Yenilmezle birlikte, o yüzden Morde'nin en güçlü özelliği bu. Bakın üç tane vurdum, hemen alan çıktı. Yenilmezle birlikte bakın nasıl damage vurduğumuzu siz görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yenilmez çalışınca hemen efektliyor yenilmez çalışmasında. Çok güçlü oluyor. O yüzden Morde'ye en iyi ürün yenilmez. Onu da söyleyeyim. Nedenini de açıklayayım dedim size. Güzel dövdük. Adam potunu bastı. Doran'ın yüzüğü neden başladım? Artık Doran'ın yüzüğü değişti. Ee, manası olmayan şampiyonlar için de artık kullanışlı bir item haline geldi derken çok kötü skill attık. Şöyle dodge'ladık hemen. Can veriyor artık manası olmayan şampiyonlara. O yüzden bayağı güzel. Şimdi Yasuo matchup'ı var karşımızda. Zorlu bir matchup ya, kolay değil bence ama rahat bir şekilde keseceğimizi düşünüyorum. Şöyle çektik. Ah, nasıl değmedi? Sıkıntı yok. Bir ward atacağım hemen. Rammus bize gelebilir. Sapık Rammus. Büyük ihtimal Rammuslar sapıkça oynadıkları için. Gank gelebilir ama da bu site'da bize gank gelirse Rammus o da counterlayacaktır. iki ve ikiyi kazanacağızdır. Tak. Kazanacağızdır yalnız. Bu nasıl cümle? Hemen gördüğünüz gibi dövüyoruz. Yapmamız gereken tek şey bu. Buradan tekrar kayacak oraya doğru. Güzel dövdük. Böyle dövmeye devam. W'm geldi. W'm gelince en rahat ettiğim dönem oluyor. Hemen Yasuo tekrardan kaymaya devam ediyor. Çocuk fırıldak gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fırıldak Yasuo'lardan çektim. Ya öldü arkadaşlar. Bay bay diyebilirsiniz Yasuo'ya. Hop lan vuramadım. Ah, normal vuruşum havada. Hortumunda kaldı arkadaşlar. Az kalsın kesiyordum. Bu kadar kayması hiç hayra alamet değil zaten. Bu kadar kayan bir Yasuo arkadaşlar. Kayarken minyonlardan hasar yiyeceği için çok fazla kötü yani. Bu kadar kaymanızın hiçbir mantığı yok Yasuo'da. Yasuo oynamayı çok iyi bilmiyor gibi çocuk. Hemen dövdük gördüğünüz gibi. Şimdi base'imizi atalım. Bakın W W bastım, cana çevirdim. Hemen base'imi atıyorum arkadaşlar. Şimdi çivilinin alt itemini alacağım. Sapığım çünkü neden? Normalde çivilinin alt itemini almana gerek yok. A P'ye de gidebilirim ama ben alacağım. İştahlık olsun, bu küstahlık olsun diye. Aha burada ne oluyor? Ka- kapışım var, oraya T P atmayacağım. Lane'e hemen T P attım. Atmaya da bilirdim. İki tane çivili alt itemi aldık. Çivili kasıp içinden geçeceğim Yasuo'nun. Sinir oluyorum çünkü böyle tapta Yasuo oynayanlara. Yasuo tapta güçsüz. Oynamayın arkadaşlar. <laughs> Oo kardeşim gel bakayım. Gördüğünüz gibi çektik. Vurmaya da devam. Oğlum kayma şu minyonlardan, kayma kardeşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yenilmezimiz de çalıştı. Buradan çıkmaya çalışıyor. Ben W bastım. E Allah Allah, gel oğlum buraya gel. Manyak herif gel. Şöyle de vuralım arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel vurduk. Oradan bize doğru gelmiyor bile yani. Bu nasıl bir oynayış anlamadım ya. Çocuk çok böyle inatçı gibi oynuyor. İğrenç bir Yasuo oynuyor bu arada. Oğlum gelsene lan buraya. Allah Allah, manyak mıdır nedir ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yasuo ile yine kapıştık. Hop öldüm bu sefer kardeşim. Demek istiyorum. Evet öldü arkadaşlar. Gördüğünüz için ya yeter, kayma, başım döndü kardeşim ya. Dedik ve kafasını duvardan duvara vurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi için gibi kill almayı başardık. Tak. Bu arada arkadaşlar Twitch'te yayın yapıyorum her gün. Twitch slash berkay berksun şu an ekranda göreceksiniz. Aşağıda açıklamada da linki var. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, yayınları hepinizi bekliyorum deyip base'imizi atıyoruz. Şimdi Çivil'in alt timini alacağız. Sonra Yasuo'ya bay bay diyeceğiz. Çivil'in alt timini aldık arkadaşlar. Şimdi ise şu hemen kuvvet kitabını alıp top lane'e koşuyoruz. Alacağım ilk item Vadi Yaran olacak arkadaşlar. Çünkü Vadi Yaran e, gerçekten Morde ile çok uyumlu bir item. E, bunu Morde'ye aldığımız zaman direktman karşıyı indirmeye, kaldırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi lane'e geldim. Çivil'in alt itemini aldığım için Yasuo bir hayli üzülecek. Çünkü artık bana vurduğunda ağır yara açılacak ve canı gidecek. Bana vurmak bile istemeyecek. Lane'i donduruyorum gördüğünüz gibi. Gel, getirtmeyeceğim adam buraya. beş level oldu o. Biz altıyız yani getirtmeyeceğim. Artık Rammus'tan gank yesek de iki v bir alabiliriz. Neden derseniz. Çünkü ultimiz açıldı. Birini arenaya alıp diğerini de are, birini arena içinde tokatlayıp sonra diğerine geçebiliriz. Gelemez. Getirtmeyeceğim Yasuo'yu. Şu farmı alsın, devamını aldırtmayacağım derken. Ooo reis. Şöyle vuralım derken vuramadık gördüğünüz gibi. Agresif oynayacağını sanmıyorum yani bize. Sadece farmları kesmeye çalışacak artık bu dakikadan sonra. Kaymayı falan bıraktı galiba. Kardeşim kaykaycıydın sen. Aa, kay devam ediyor kaymaya. Gel bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayıyor adam ama hasarı vurduktan sonra ben kaymak istemeyecektir büyük ihtimal. Çünkü ben ona kayarım o minyonlara kayarsa. Öyle bir durum var. Hop tak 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 almaya devam ediyoruz. Şunu da aldık. Hemen şunu da aldık. S S veriyor mid de bana gelemez. Yani bana kimse gelemez şu an karşıdan. Zaten Yasuo'nun da mentalini zorladık. Tak şöyle vuralım. Q'ya da verdim arkadaşlar. İlk Q sonra E fullleyeceğim. Tak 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 vuruyoruz. Şuraya da şöyle tak. Buraya da böyle tak diye aldık. Şuradan bir tane de bulalım. Plate'in düşmesini istiyorum. yüz altmış gold benim için önemli. Son bir plate geldi. Ne yapıyor? Benden mi V C atacak? Atamaz ya. Böyle bir şansı yok yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bufflanan morde eskiden de güçlüydü. Şu an çok daha güçlü. Takımımız da iyi gidiyor. Takımımız da iyi durumda. Burayı pushlayacağım yine. Gördüğünüz gibi Yasuo'ya dive atabiliriz aslında Amumu gelirse. İşaret attım ama Amumu bot side'da buraya gelene kadar adam burada durursa Amumu geldiğinde de bunu kesebiliriz. Hemen şöyle W W yapıyorum canımı fulllemek için.
Şöyle vurduk gördüğünüz üzere. Tekli hedef olduğu için yine fazla vurduk. Şöyle bir de çekelim. Hop tak, oradan da bir hasar vurduk. Bir de böyle şöyle indirdiğimize göre çok güzel. Damage de indirdik. Bize giremez bunu yesek bile. Artık çaresiz bir oyuncu o. Ya Morde'ye karşı böyle kalmak istemezsiniz arkadaşlar. Çünkü çok çaresiz kalıyorsunuz. Şöyle lane'i yine üstüne itiyorum. Lane'i gördüğünüz gibi arkadaşlar üstüne ittim. Şimdi bir E Q yapacağım. Hop bir de normal vurdum. Ah be, az kalsın öldürüyorduk. Bir Q daha da yersem ölecek. Hop şöyle bir Q daha vurduk. Şöyle W'muzdan da kalkanımızı alalım mis gibi. Hop sonra da canı çevirelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere adam bir kez daha kesmeye başardık. Hemen şimdi base atacağız. Yasuo'ya karşı da güzel bir pick morde. Aslında yani eşit gibi matchup ama adam böyle çok minyon içine girdiği için geri düştü ve biz çivili alt itemini aldıktan sonra çok kolay bir şekilde adamı yardık. Hemen şöyle can da alalım şuradan. İki tane daha vurup base'imi atacağım. Gördüğünüz gibi geri çıkıp base'imi atıyorum arkadaşlar. Vadi yaran itemlerini tüm hızıyla almaya devam. Önce bunu, sonra da bunu alacağız. Ulti bile atmadık. Bu bizim için çok iyi. Evet arkadaşlar, top lane'e şimdi geldim. Artık Yasuo benimle bir v bir bırak arkadaşlar, karşılaşmak bile istemeyecektir. Çünkü o kadar güçlüyüm. Hatta buraya gelirse bir ultileyeceğim onu. İçime alıp öyle keseceğim. Şöyle bir tane vurduk. Gelemez yani. Geliyor mu? Yani gelirse ultileyeceğim ama Ammu gelmiş. Ammu yakalayabilecek mi? Kalkan basacak galiba. Ammu niye Q atmıyor? Evet, Q'suna bastı. Sıkıntı yok. Lane'i yaklaştırmıyorum. Ben bir v birde ulti atıp keserim diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden girmeyeceğim şu an. Gördüğünüz gibi Yasuo'nun gelmesini bekliyorum. Ammu da oraya park etti. Reis sapıklardan galiba eski. Ben pushlayayım ya. Sinir oldum bu çocuğa, gelmiyor. Burada ultilesem alırdım aslında. Niye ultilemedim ben de bilmiyorum. Şöyle tak. Ha, Yasuo ward atmaya gidiyor. Aa, Rammus da burada. Gel lan bakayım Rammus. İçeride birini keseyim arkadaşlar. Diğerini de çıktığımda keseyim istiyorum da ne yapıyor bunlar? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramusçuk neredesin? Ammu ne yapıyor? Ammu da oradan dive'a mı geliyor? Ne yapıyor? Ammu delirmiş arkadaşlar. Rammus da mid'e gitmiş. Bana girmeye meyilli değiller. Korkuyorlar benden. Aa Allah. Az kalsın çekiyordu arkadaşlar. Ammu da dövdük. Burayı pushlayıp dive atabiliriz bence ya. Ammu R'ye falan. Ben R'ye atmayacağım tabii. Kule altında R'm çok bir işe yaramaz ama. Adam salacak mı burayı? Saldı burayı. Biz de plate'leri alalım. Ammu'ya bakın arkadaşlar. Kuleye vurma plate'i girmiş. Rune girmiş. Manyak. Biraz psikopat birine benziyor. Şimdi arkadaşlar Yasuo'ları hiç sevmem. O yüzden iki kule arası oynayacağız. İki kule arası parti vakti artık. Şöyle minyonları da kendime doğru çekip şöyle tak indirim böyle de. İki kule arası parti vakti yapıyorum Yasuo'ya. Ek saldırmıyorum. Aa Rammus geldi. Rammus geldi. Ben Yasuo'yu burada tutarım. Aa, dikkat et, dikkat et kardeşim. Ben Yasuo'yu r'ledim arkadaşlar burada kaçamasın diye. Orada da Rammus'la Ammu'yu bir v bir bıraktım. Yasuo içeride ölecek zaten gördüğünüz üzere. Flash'ı da attı. Ha Veigar da gelmiş galiba. İçeride öldüremedik. Allah çıktım içeriden. Lan oğlum gelin lan. Hepiniz gelin dedik ve ikide iki arkadaşlar.
üçte üç gelir mi? Ah be, flash'la kaçan bir Veigar. Evet arkadaşlar, kalkan hop tak üçte üç atmayı başardık arkadaşlar. Bu çar ne kadar güçlü bir çar. Hayvan gibi bir çar oynuyoruz arkadaşlar. Ama bu da V P diyor. Yani gördüğünüz gibi tek Q böyle tak tekli hedefse yarıyor, bitiriyor adamı. Ve artık Vadi Yaran bitti. Üzerine Nashor alacağım. Şimdi onlar düşürsün. Bu arada ayakkabı arkadaşlar Merkür alacağım. Neden Merkür derseniz e, Merkür almamın sebebi arkadaşlar karşıda Rammus ve Veigar olması. İki tane güçlü çar. Şöyle T P attım. Kuleyi de almak istiyorum. Hemen Nashor'a da gideceğiz. Kafa kopartmaya devam. Vur. Vur Joker dedik. üçte üçte attığımıza göre arkadaşlar artık beş sıfır sıfır bir Mordekaiser. Gördüğünüz gibi çok daha güçlü. Tak. Şunu da vuracağız şimdi. Tak, buna da vurduk. Hemen kuleyi de alıyoruz. Artık Yasuo oyunu bile oynamak istemiyordur diye düşünüyorum. Flash'ı da yok. Hemen buradan da kuleyi aldık. Ward'umuzu da attık. Bana gelmezler. Ultim gelene kadar belki gelirlerse gelirler ama ultim geldiği an hiçbiri beni kesemez şu an. Çünkü ulti içinde birini indiririm direkt. Şöyle şurayı da aldık. Yasuo burada kendi kendine sığınmacı gibi takılıyor kendi kule altında. Hemen şöyle bir Q daha arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış üç vuruyor. Hiç az bir damage değil. Şöyle tak bir daha vurduk. iki yüz seksen üçü de indirdik. Yani Yasuo'cum selamun aleyküm. Kusura bakma, sana biraz kaba davranıyorum ama yani özür dilerim. Şöyle arkadaşlar lane'i biraz daha itmeye odaklı oynuyoruz. Şöyle kalkan aldık. Onu da can yaptık. Hop, E'yi de Q'yu de yemedik. Tamam, E'yi kaçırdık. Sıkıntı yok. Buradan hemen kalkan alırız. Yasuo ne yapıyorsun kardeşim? Oo, bana artistik falan yapıyor. Dodge atıyor. Gelsene kardeşim buraya. Gelmiyor. Böyle kule altında takılacak galiba kardeşimiz. Takılsın bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel damage indirdim. Yani adam zaten çıktı gördüğünüz üzere. Ne yapacağını merak ediyorum. Ya ben size ne yapacağını söyleyeyim. Hiçbir şey yapamayacak arkadaşlar. Çünkü bu matchup'ta bir şey yapmasının mümkünatı yok. Şu an bu dakikadan itibaren. Farmını alır öyle oturur. yüz yirmi iki farm arkadaşlar. elli farm. Ya farkı artık siz düşünün. yetmiş iki farm fark var. Hem de ormanı da kesiyorum artık. Gördüğünüz gibi ormanı da tak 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 indiriyoruz rahat bir şekilde. Selamünaleyküm Yasuo kardeşim. Bir tane de vurduk şöyle. Şöyle bir çekmeyi deneyeyim, gelmedi. Güzel, okey, sıkıntı yok. Veigar bana mı geliyor acaba? Geliyorsa da gelsin. Kapışırız. Şöyle Q denedim. Gelmedi. Dövüyoruz yani. Başka yaptığımız bir şey yok. Alistar gelmiş. Oo, şenlik var galiba arkadaşlar burada. Oo, babacanlar. Alistar'ı içeri aldım arkadaşlar. Alistar nereye gidiyorsun kardeşim? Aa, flash attı buraya bir yere.
Koyun, koyun Alistar'ı da kestik arkadaşlar. Şimdi hepsini kovalıyorum. Gelin lan gelin, hepiniz gelin dedik bildiğiniz. Hani Veigar'da bu ne skin oğlum, çok tatlı bir şey. Kedi gibi bir şey ya bu. Bu nedir arkadaşlar? Bu da Veigar R'leyebilir ama şöyle bir şey var. Ben de güçlü bir çarım. Gördüğünüz gibi canları da alıyorum. Ne oluyor? Hop! Yasuo'yu da kesmeyi başardık. Artık boss gibi bir şeyiz arkadaşlar. Gelmeyeceklerdir. Hemen şuradan Ammu girerse oradan bir yerden keseriz direkt. Allah! Allah! Neler oluyor? Ben şuradan bir tane de Q vurayım. Çok güzel bir şekilde Veigar'ı da kesmeyi başardık. Amma ölmesin bari, içeride çıktı güzel. Hemen arkadaşlar kuleye de vuruyoruz. Çok rahat bir şekilde yedi sıfır birlik Morde oynayışımızı görüyorsunuz. Karşıya hani bir tek Baron'u getirmeden onu da getirse Baron'u da üstlerine koyup keseceğiz. Yasuo X dokuz reported dedi. Herkes Yasuo'ya report yazıyor arkadaşlar. Ama ne yazık ki adamın da yapabileceği bir şey yok. Hemen Nashor aldık. Şimdi Merkür gideceğim çünkü gördüğünüz gibi herkes A P vuruyor. Top lane'e. Ama mid'e koşalım ya. Top lane'in zaten içinden geçtik. Zed kuleye vuruyor. Biz de mid'e koşalım. Hiç özlemediğim kadar özlüyorum bu aralar seni. Ee, Rammus top'a gidiyor. Hemen bizim adamın çıkması lazım. Biz de mid lane'e geldik. Tak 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 minyonları hemen kesmeye başladık. Şöyle tak vurduk. Tak buna da vurduk. Hemen gördüğünüz gibi burayı pushladık. Buradan da hemen kuleyi de alalım. Tak. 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 Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuleye seri seri vuruyoruz. yüz elli yüz elli indiriyoruz. Bizimkiler de Drake'e gidiyor herhalde bot lane. Ne yapıyor anlamadım. Shinmin orada. Jinmin'i de gördüm. Herkesi görüyoruz haritadaki şu an nerede olduklarını. Güzel board atmışız. Tak tak şunu da keseceğim. Burayı da kestik, hemen ben şu Veigar'a bir selamünaleyküm diyeyim. Bir daha bana gelmek ne demekmiş görsün. Sinir oldum çünkü çocuğa. Allah Allah Veigar. Veigar'a bir ulti atacağım. Şurada zevk alacağım Veigar'a ulti atmaktan. Gel gel. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar Veigar'a ulti attım. Öldü. Bir daha bana gelmez umarım. Sinirlendim yani ya. Sinirlendiğim için ona flash ulti attım. Yani beni sinirlendirmeyeceksin kardeşim ya. Bu önemli bir ayrıntı. Tapa gelip gelip duruyorsun. Ne ayak kardeşim. Alameti salsın ama buraya hemen. Alalım hemen burayı da. Çok kolay bir arkadaşlar gameplay oldu. Gördüğünüz gibi mordekaiser gameplay. Yeni buff'lı mordekaiser çok güçlü. E, kulen düşecek kankam. Ne yapıyorsun aman diyeyim ya. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde öldü. Ammun ağlamasında kaldı bu arada kill. Şu kuleyi de alacağız. Ultim yok. Tek sıkıntısı burada bu ama şu kuleye de vurdurursak güzel olur. Vuracak alamet oraya da. Çıkmamız lazım buradan sonrasına. Niye defliyorlar mesela burayı, ben olsam deflemezdim. Yani durum yirmi altıya yedi yeniliyoruz. Ya oynamazdım yani mesela oyunu. Buradan sonra bitirmeye izin verirdim ama sıkıntı yok, biz bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat bir şekilde bitirmeye devam ediyoruz. Şöyle farmları da tak tak indiriyoruz.
İkinci inhibitör dakika on yedide açılıyor. Normalde ikinci inhibitör açabilecek güçlü olmasaydık inhibitörü almazdım. Çünkü free X kasıyorlar ama ikinci inhibitörü de aldığımız için rahat bir şekilde. Şimdi base atıp botu da alsak maç direkt biter. Yoksa bu adamlar maçı bitirttirmeyecek. Ben size diyeyim. Base atıp Merkür'ü alacağım. Sonra uğursuz korumayı alacağım derken base'imi bozdu. Lan ulan Jhin. Jhin seni var ya yakalayacağım. Bir de kanser gibi hemen base'imizi bozuyorlar. Beni kesecek misiniz arkadaşlar? Gelin kesin o zaman. Base atıyorum. Onlara süper minyonlarla başarılar dileyeceğim. Jhin yine bozacak diye umuyorum. Düşünüyorum yani. Bota T P edeceğim arkadaşlar. Botu açtığım zaman maç bitecek zaten. Hemen uğursuz korumanın itemlerine gidiyoruz. Tank itemini aldık. Bir de infilak değneğini aldık. Hemen T P'mi atıyorum. Hemen gördüğünüz gibi T P'den sonra wave'i de hızlı bir şekilde ittiriyoruz. Bir Q ile direkt bütün wave bitiyor zaten. yüz altmış sekiz yüz altmış sekiz hatta base'de minyonlar bitirebilir maçı ama adamlar hala ısrarla defliyorlar. Alistar selamünaleyküm. Kurban Bayramı'nda seni keselim mi Alistar? Kalkan da açtım. Hemen şurayı da indirdik. Alistar da gelip bana W atıyor ya. Hala şu maçı oynuyor yani. Kardeşim ver F F'i geç. Ver F F'i next. Ee, burada şöyle yapmamamız lazım. Burada hemen bir kalkan açayım. Tak güzel. Şu kuleleri de almaya geldim. Amuramus'u zaten kanser ediyor. Direkt damage ile kesiyor bile. Aa beni, bana kuleler vuruyor. Öleceğim. Ben kaçıyorum. Şimdi ulti attı. Bana atacak galiba. Yok bana atmıyor. Ammu'ya falan atıyor. Ben çıkıyorum arkadaşlar buradan. Ölmeyeyim. <coughs> Yasuo da Q attı. Oo. Alistar'ı R'lesem içeride keserim. Ah ah. Evet arkadaşlar, karşı takım uzattığı için Baron alıp bitireceğiz. İlla yani şu maçları uzatıyorlar. Ben anlamıyorum. Hemen Baron almaya gidiyoruz. Kulelerin ikisi de düştü zaten. Kuleye de yok. Baron alıp bitireceğiz. Hemen Baron'a işaret attım. Gidip Baron alalım arkadaşlar. Sonra da maçı güzel bir şekilde bitirelim. Evet arkadaşlar, Baron'a geldik. Şimdi Baron'a tak tak pat küt vurup hızlıca alacağız zaten. Morde hızlı Baron alan şampiyonlardan bir tanesi. Hem tanklıyla olsun hem damage'i de güzel. Sürekli vuruyor bakın, W'muzun sürekli vuruşu. Ya W'muz şu an beş yüz vurdu bile Baron'a. altı yüz vurdu. Düşün sadece W'muz. Arada attığım dört yüz vuran Q'larımızı falan saymıyoruz. Toplam en az iki K falan vurmuşuzdur. Hemen midden gidip bitireceğiz. En kötü bota gidip bottan üçüncü inliği açıp bitireceğiz deflerlerse. Ama defleyebileceklerini sanmıyorum. Çünkü artık kuleleri yok. Şöyle de takımca da bir <laughs> ormanlarını döndük, koşuyoruz şimdi. Selamünaleyküm diye gireceğiz ama bunda R'si var. Ben birine R atıp onu kesip içinden çıkmayı düşünüyorum. Kim olursa olsun Rammus'a bile atabilirim. Hatta birine R atıp orada da bitirebilirim. Der ki Amumu atarlı giderli bir giriş yaptı. Alistar R'ye bastı arkadaşlar. Alistar'ı bir alayım, içeride bir boğa dövüşü izleteyim size. Gelin bakayım bir boğa dövüşüne. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, R'si olmasa şu an ölmüştü bu arada. R'si var diye hop tak R, Q flash da yapıyor. Oğlum kaçma lan. Oğlum boğa dövüşünden kaçamazsın Alistar. Ah be arkadaşlar, boğa dövüşünden kaçtı lan. Bizim takım yine mi kaybetti?
Bizim takım nasıl bir takım ya? Nasıl kaybediyorlar bilmiyorum da ben maçı bitireceğim arkadaşlar artık çünkü. Oğlum bak yapmayın yapmayın. Beni yerden yere vuruyorlar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maçı bitirmeye çalışıyorum. <laughs> Maça bakar mısınız? Maç artık bitiyor. Oğlum direnmeyin. Dilenmeyin. Son vuruş, son vuruş, son vuruş elli altına alamadım ama arkadaşlar maçı bitirmeyi başardım. Hemen bir daha hasar tablosuna gidip bakalım. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda şekilde gördüğünüz gibi en fazla Miss Fortune vurmuş. Sonra biz vurmuşuz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.